Tabii biz e, sadece e, tarım ve hayvancılık sektörü çok geniş bir sektör. E, hayvancılık sadece e, büyükbaş ve küçükbaştan ibaret değil. Hayvancılık sektörü aynı zamanda kanatlı, e, arıcılık, ipek böcekçiliği, e, su ürünleri gibi e, alt sektörler de var. Çok geniş bir sektör tarım sektörü. Biz de sadece e, Kırşehir'de büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın dışında hem su ürünleri noktasında hem ipek böcekçiliğinde e, ayrıca kanatlı hayvanda yumurta üretiminde de söz sahibi olmak istiyoruz. E, bununla ilgili de biz e, Kırşehir ilimizde özellikle e, hiç olmayan, e, ilk defa olan bir ipek böcekçiliği projesiyle e, insanlarımızı bunu duyurmaya, e, yeni iş imkanları oluşturmaya, yeni istihdam alanları e, oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii biz geçen sene biz e, bir ipek böcekçiliği tesisi kuran bir üreticimizi Kırşehir'de desteklemiş olduk. E, gerekli e, üretim inşaatını yapmış oldular e, ve gerekli alet ekipmanlarını temin ettiler. Biz de bu kapsamda e, Kırşehir Merkez ilçede bir köyümüzde e, bir tesis e, kurdurmuş olduk, İpek Böcekçiliği tesisi. E, bu tesisimize de yüz yirmi bin T L yüzde yüz hibeli, e, hibe desteği sağlamış olduk. Tabii bu senede e, Kırşehir'in Gülleri İpek Böcekçiliği projesinde bizim amacımız özellikle e, devletten hem destek alsın hem almasın, işletmelerinde ihtiyaç duyduğu makine ekipman noktasında ne eksiklikleri varsa bunlara da biz e, bir yüzde elli oranda hibe desteği vermek için bu projeyi hazırlamış olduk. Bu kapsamda da ilanlarımıza çıktık. İnşallah e, işletmelerimizin e, ihtiyaç duyduğu e, alet ekipmanlar noktasında yüz elli bin liralık bir bütçeyle bunları desteklemiş olacağız. Tabii ki bundaki amacımız özellikle kırsalda yaşayan genç, e, işini severek yapan, bilinçli, konusunda eğitim almış kişiler bizim önceliklerimiz arasında. E, tabii en önemli dikkat ettiğimiz husus istihdam. Yani gençlerimize e, hem tarım e, ve hayvancılık sektörüne çekmek hem de onlara bir istihdam, bir iş imkanı sağlamak. E, bu vesileyle biz özellikle genç, e, kırsalda ikamet eden, e, bu işi isteyerek, sevecek, yapabilecek insanlara yeni e, iş imkanları ve iş alanları oluşturmak. İpek böcekçiliği de ilimiz için e, oldukça önemli olarak görüyoruz biz. Farklı sektörlerde elimizde yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi bu kapsamda biz yüz elli bin liralık bir hazırlamış olduğumuz projeyle İpek böcekçiliği tesislerinin ihtiyaç duyduğu makine ekipmanlara yüzde elli oranında hibe desteği vermeye çalışıyoruz. Bu konuda, bu konuda da inşallah yakın zamanda da üreticilerimize makine ekipmanları temin edip dağıtımını gerçekleştirmiş olacağız.